İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere LibreOffice'te düzenlenebilir, hani PDF formatında bir dosyamızda düzenlenebilir alanlar yaratıp burada işte internette falan çok görürsünüz, işte form doldurma, bilgileri ve işte doldurulması istenilen PDF formatında dosyalar vardır. Bunu doldurulabilir konumda olarak LibreOffice'te yayınlamaya çalışacağız. Bunun için örnek bir form tasarlıyorum. Adı, normal şekilde formunda neler gerekiyorsa hepsini yazıyorum. Adı, soyadı, adres, telefon, hobiler, basit bir kişilik bilgilerine, kişinin bilgilerini isteyelim. Burada formumuzu biçimlendirmelerimizi yapıyorum. Normalde bunu bu şekilde örnek, yani çok basit bir form diyelim. Şu şekilde yaptık diyelim. Bunu kaydettiğimiz zaman Excel formatında olduğu zaman doldurulabilir ama internette PDF formatında olduğunda buralar doldurulabilir konumda olmayacaktır. Bunu dışa PDF olarak aktar diyelim. Seçimi. Bunu normal olarak kaydedeyim. Açıyorum dosyamı. Gördüğünüz gibi buralarda herhangi bir işlem yapamıyoruz. Şöyle biraz şekillendirelim de daha net anlayabilelim. Bunu tekrardan PDF olarak aktar diyorum. Seçimi dışa aktar. Normal PDF'mizi seçtik. Evet dedik. Şu an açtığımız zaman gördüğünüz gibi hani buralarda herhangi bir doldurma işlemi yapamamaktayız. Şimdi LibreOffice'in en güzel taraflarından biri de görünümden, araç çubuklarından form denetimlerini seçtiğimiz zaman, ben daha demin açmıştım. Şimdi tekrar açıyorum. Burada gördüğünüz gibi aşağıda geliyor. Buradaki denetim araçlarının hepsini burada Excel dosyası içerisinde hep kullanabilmekteyiz. Örneğin adı bölümüne şuraya şu şekilde alanımızı belli ediyoruz. Bu metin kutusu. Yani bunlar doldurulabilir alanlarımız. Şu şekilde hepsini yapıyorum. Bu şekilde seçtim. Shift tuşuna basılı olarak Bütün form denetim elemanlarını seçip hizalamasını sola dediğim zaman tamamını belli bir şey yaptık. Sonra şuradan boyutunu biraz daha artırırsak. Aynı şekilde burada adres satırı diyelim ki daha büyük bir alan. Şuraya denetimine girip genel sekmesinde metin uzunluğunu şuradan ayarlayabiliyoruz. İstediğimiz rakamı işte diyelim ki 500 karakterlik alanlar doldurma alanı belli edebiliriz. Ondan sonra yüksekliğini ayarlayabiliriz burada. Metin türü tek satır değil, çoklu satır dediğimiz zaman aşağıya doğru şey yapar. Biçimlendirme ile çoklu satır olunca bizim biçimlendirmemize göre şekil alabilmektedir. Şimdi bu örneğimizi şunu birazcık küçültelim. Şöyle biraz tipli olsun. Şöyle daha iyi. Bu örneğimizi PDF olarak yine dışa aktarıyorum. Bunu da denetimli diyelim. Kaydettiğim zaman şimdi bu formumu PDF formatında açtığımda görmüş olduğunuz gibi bu alanlara doldurup hobilerde işte bir şey yazıp ondan sonra bunun direkt çıktısını alabilmekteyiz. LibreOffice'in bu yönü çok güzeldir. Hem düzenlenebilir, işte bir form hazırlayıp doldurulabilir konumda hazırlayıp internete koyduğumuz zaman formumuzun işte çıktısını alıp doldurup tekrardan yüklenme derdinden kurtulmuş oluyor. Direktman bu şekilde doldurulup belgeye direkt kaydet dediğimiz zaman ya da yazdır dediğimiz zaman denetimde biçimlendirilmiş olarak bizim istediğimiz formatta dört dörtlük doldurumu yapılabilmekte. Bugün sizlere LibreOffice'in PDF formatında doldurulabilir form şeklinde örnek bir tasarım gösterdim. Teşekkür ediyorum.